Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma, balkonuma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ee, videoya balkon e, kapısının, mutfaktan balkona çıkış kapısının önünden çekiyorum arkadaşlar. Burası benim balkonum. Bir sera değil ama bakın daha girerken bu begonvilin ve bu okaliptosun altından giriyorum arkadaşlar. O kadar doldu ki boğazına kadar her şey. Dünkü yağan kardan sonra bu gece sabaha kadar atıştırdı arkadaşlar. Sabah bir güneş çıktı. Karları dona çevirdi. Her yer takır takır oldu arkadaşlar. Bugün akşama kadar eksi bir filan e, saat on sıralarıydı. Öğleden sonraya kadar eksi üçe kadar, e, pardon üç dereceye kadar çıktı arkadaşlar. Ama dışarısı çok soğuk. Çıkılmıyor. İnsanın ili kemiği sızlıyor. Kediciklerime zor yemek verip içeri kaçıyorum. Benim çiçeğim turuncu çıkıyor galiba arkadaşlar. Ay çok seviyorum onu. Vardı benim çok büyüktü de. Halletmiştim onları. İnşallah ee, çoğaltırım. Çiçeklenmesi geçtikten sonra arkadaşlar. Bakın burada o kadar çok iç içe ki bunlar. üç ay nasıl dayanırız böyle bilmiyorum arkadaşlar. Ama bu karın da yağması gerekiyor. Geçen sene yağmadı, ne yaptık? Mayıs'ta ekmemiz gereken sebzeleri Haziran sonu Temmuz başı zor ekebildik. Her şey zamanında güzel. Rabbim versin, yaşayalım hayırlısını. Vakti geldikçe her güzelliği yaşamak nasip etsin Allah hepimize. Ben size bugün yukarıdaki yoğunluklarımı göstereceğim arkadaşlar. Tohum paketleme işlerini hızlandırdım. Bugün oturduk. Etiket yazdım. Pamuk çiçeğinin etiketlerini bitirdim. yüz elli tane yaptım arkadaşlar. Düşünün kaç tane onun gibi olacak, yazılacak, kesilecek, tohumların içine koyulmaya hazır hale getirilecek.
Cam güzellerim olan güzellikleriyle gelişmeye başladılar arkadaşlar. Bakın hepsi fide bunların. Ama hepsi çiçek açıyor. Bu da katlı. Çayın posasının dibine döktüm, pişman oldum. Bir tuhaf oldu arkadaşlar. Ya ben kür, mür işte öyle şeyler bana ters. Dolduracağın gübreyi, basacağın suyu, olacak sana çiçek. Bakın ne kadar güzel açıyorlar. Bunlara ne lazım? Kür. Cam güzelleri burayı çok sevdi. Bakın yukarıda hep kozalarını atmıştı salonda. Aşağı indirdim bunları. Bu tarafta da var arkadaşlar, göstereyim. O kadar güzel oldular ki. Seviyorlar burayı. Serin seviyorlar demek ki. Bu da en küçük dikenler taçlarımdan bu kadar boyu. Bu yaz o sıcaklardan sonra ektiklerimden arkadaşlar. Lütfiye Hanım'ın tarif ettiği şekilde onun dikenler taçlarını da e, kuru toprağa ektim arkadaşlar. iki üç gün sonra sulamaya başladım. O bana on gün demişti ama ben on gün dayanamadım. Çünkü yaprakları buruştu buruştu döküldü. iki üç gün sonra sulamaya başladım. Sulamaya başlayınca yeni yeni şeyler, ne onun adı, yapraklar dökmeye başladılar arkadaşlar. İnşallah tutarlar. Kuşadalı'da iki tane dikenler tacım olur. Dikenler tacı peşine artık düşmem arkadaşlar. Yeteri kadar dikenler tacım var. Ama rastlantı önüme çıkar da çok beğenirsem, hoşuma giderse, değişik görürsem alırım. Onu almam demiyorum. Ama nerede var diye radar gibi peşine düşmem artık. Arsızlığında bir kadar yani. Yeter. Bakın arkadaşlar hep beyaz çiçeklerini açtı. Bu beyazlar yeni çıktı içlerinden. Harika görünüyorlar değil mi? Çok güzel yaratmış Yaradan. Bu da yeni karides yavaş yavaş bu yaz bahçede yerini alacak. Ötekiler bayağı kartıldılar. Böyle arkadaşlar.
Gül sardunya. Gösterdiğimden beri bakın kozalar büyümüş biraz, değil mi? Size ne göstereyim arkadaşlar? Kar yağınca Neco'yla koştura koştura lavaboyu aldık. Halının üstüne bıraktık. Öbürküler gider. Bunu kurtaralım dedik. Burada sarı papatya var ama kenarında da şöyle pembesi de var. Onun için buna kıyamadık. Çalı papatyalardan çok var içeride arkadaşlar. Onlardan bayağı saksılarda vardı. Aldım. Bu küpeler yazın inşallah bir yığın gene güzellik verirler bize arkadaşlar. Arkadaşım biri kaba, kabak, bu şey kabaklarından. Bu kabaklardan çekirdek istemiş ama elimde çekirdek yok arkadaşlar. Bunlar da kaç senelik kabak. Çekirdekleri bir tanesini kırsam dağıtmaya kalksam ya biter ya bitmez. Kesin olmadığı için de kırmak istemiyorum kabağımı. Çünkü onlar geçen sene kabak boyamadım. Önceki senelerde. Ama istiyorsanız her yerde satılıyor. Alabilirsiniz. Cam güzellerimin güzellikleri arkadaşlar. Bakın yukarıdan aşağı indirdiklerim de gayet güzel toplandılar. Bayağı bir çok cam güzeli var arkadaşlar. Bana bu yaz yeter. Bu da pasiflora. Öbür köşede bir tane daha var. Hangi renk çıkar bilmem. Almanyalıdır kendisi. Bakalım görelim hanımefendi nasıl açacak. Baş köşeye oturttum onu. Benim hoyalar burayı ormana çevirdiler arkadaşlar. Şurayı görüyor musunuz nasıl oldu? Bunların hepsi elimden geçiyor. İndir aşağı, kaldır yukarı. Bu çiçek hobisi <laughs> sadece parayla alakalı değil. Bedenen de çok zaman istiyor arkadaşlar. Güç kuvvet istiyor, zaman istiyor. Bakın güzelliğim uçu pembe çıktı, beyaz çıkmadı arkadaşlar.
Şu da nasıl çıkar bilmiyorum. Böyle. Ben sizi yukarıdaki faaliyete çıkartayım. Biraz gözünüz gönlünüz açılsın. Şimdi yukarı çıktım arkadaşlar. Size yaptığım işleri göstereyim. Bu bana bir hafta yeter. Bakın buraya böyle bir sürü etiketler yazdım. Burada da poşetlerimi aldım elime. Şöyle poşetteler arkadaşlar. Şunlar da şöyle çay kaşığımı da aldım. Çok olan tohumlardan şöyle kaşığın burnuyla koyacağım arkadaşlar. Bu sinamikilerden birer fasulye koymayı düşünüyorum. Bu da pamuk çiçeği tohumları arkadaşlar. Burada da bir poşet var. Ayıklayıp ayıklayıp koyacağım. Ee, hızlandırdım. İnşallah yetiştirmeyi başarırım. Şimdilik böyle yüz elli tane kişi başı etiket kestik. Ee, bu e, siz şimdi bana D M'den Sare Kaya Instagram adresinden bana adreslerinizi isteyen arkadaşlar adreslerini gönderebilirler. Tohum kargolarını herkes kendi karşılayacak arkadaşlar. Kargo ücretlerini onu da göz önüne alın. Tohum ne kadar tutar hiç bilmiyorum kargosu. Sonuçta ağır bir şey değil ama illa bir bedeli vardır yine. Ee, D M'den adreslerinizi gönderiyorsunuz. Baştan da söylediğim gibi arkadaşlar şu anda yüz elli paket hazırlıyorum. Talebe göre elimdeki tohum artarsa sayı çıkartabilirim. Öncelik kendi abonelerimin arkadaşlar. Abone olan arkadaşlara e, ve de söylediğim gibi yorumu olan arkadaşlara öncelik tanıyacağım. Ama şöyle bir şey var. E, yorum yazamayan arkadaşlar da var. Bana başka taraftan ulaşan, izlediklerini tahmin ettiklerim, bildiklerim. Onlara da göndereceğim arkadaşlar. E, adreslerinizi, telefon numaralarınızı e, Instagram'dan, D M'den yollayın. Açık adres yazmayın YouTube'a. Sorumluluk kabul edemem böyle bir şey için.
Telefon numarası da yazmanız gerekiyor. Kargoya verirken çünkü kabul etmiyorlar telefon numarası olmayan kargoları. Bahçe çiçekleri gönderiyorum arkadaşlar. Başka beklentilere girmeyin. Geçen sefer de söylemiştim. Pamuk çiçeği, mor katlı datura. Pamuk çiçeğinin iki rengi karışık arkadaşlar. Hmm, ağaç hatmi, Hüsnü Yusuf, hmm, aklıma gelmiyor ya. <laughs> Sinamiki, e, Haseki küpesi. Daha önce saymıştım arkadaşlar. Bayağı bir tohum var. Hızlandırdım ben şimdi işlerimi. Gördüğünüz gibi adreslerinizi bekliyorum. Abone olan arkadaşlar, gerçekten izleyen arkadaşlar. Ee, su kurnazlarına yok arkadaşlar. Bazılarının da e, ismini duymadım, aşina değilim. Kanalda pek görmedim. Onlar da mesaj attılar. Ama öncelik öbür arkadaşların arkadaşlar. Siz de takdir edersiniz ki ilk önce hak edene tabii ki. Bu aralar e, yağmur yağıyor. Dışarısı çok soğuk. Bu da benim işime geldi. Bu işlere ağırlık verdim arkadaşlar. İnşallah ay başına kadar bunları halledebilirim. Böyle. Fasulyelerimizi görüyorsunuz arkadaşlar. Bu bir tek fasulyenin içinde on beş yirmi tane fide çıkabilir. Bu poşet de pamuk çiçeği dolu. Burası pamuk çiçeği dolu da bunları koyduktan sonra onları ayıklayıp ayıklayıp koyacağım arkadaşlar. Evet, sonuç olarak adresler, telefon numaraları, bahçesi saksıda da yetiştirmek isteyen olabilir. Gerçekten yanımda olan, gerçekten kanalımın e, sadık izleyicilerine ilk önce onlara nasip olsun. Gerçekten çiçek sevenlere nasip olsun. Ben de istiyorum ki herkesin bahçesi rengarenk olsun arkadaşlar. Bahçelerinizde, evlerinizde benden de bir iz olsun. Her nereden izlemişseniz Hepinize sonsuz teşekkür ediyorum arkadaşlar. Çok sağ olun. Sağlık, sıhhat sizden uzak olmasın. İstediğiniz her çiçeğe ulaşın. Adreslerinizi bekliyorum. Adres, adres, tam isim, soy isim, telefon numarası arkadaşlar. Bir kargo için lazım olan ne varsa o. Anlaşılmayan bir şey yoktur inşallah. Yeni videolarda buluşuruz, görüşürüz inşallah arkadaşlar. Bana da Allah kolaylık versin. Hepinizi seviyorum. Sevgiler, selamlar. Kandıra'nın Ahmet Hacılar Köyü'nden, bizim bahçeden. Yeni güzelliklerde buluşalım arkadaşlar. Hoşça kalın.